Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, örmesi çok kolay, harika bir modelden bahsedeceğim. Kabartmalı, çift taraflı bir model. İki tarafını da kullanabileceğiniz bir modelden bahsedeceğim. Modelimi anlatmaya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, örgülerimizi, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza, videolarımıza beğeni yaparak, yorum yaparak, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bizleri izlemek, kanalımıza abone olmak, yorum ve beğeni yapmak ücretsizdir. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi bugün şöyle elimde Alize bebe ipi var arkadaşlar. Anlatacak olduğum modeli Alize bebe iple anlatacağım. Tabi dilediğiniz iple örebileceğiniz bir modelden bahsedeceğim. Bebek örgülerine de yetişkin örgülerine de yakışır bir model. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben modelimi anlatabilmek için şişimin üzerine görmüş olduğunuz gibi bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz lastik ördüm. Bu modeli örebilmek için ben üç buçuk numara şiş kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısı hırka yelek süveterine başlarsak bir model beş ilmekten oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş. Burası bir model. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde beş, on, on beş, beş, beş ilmek atıyoruz. Sonuna bir, iki ilmek ekliyoruz. Modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için ben sizlere iki kez anlatacağım. Modelimizin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ters ördüm. üç ters ördükten sonra iki düz örüyorum. bir, iki düz ördüm. Burası bir model. Birinci sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde üç ters iki düz öreceğiz. Bakın beş ilmeğin üzerine kurduk modelimizi. Ve bu, bunu tekrarlıyorum. bir, iki, üç ters ördüm. iki düz örüyorum. bir, iki düz ördüm. Tekrar ediyorum. bir, iki, üç ters ördüm. bir, iki düz ördüm. Son kez yapıyoruz modelimizi. bir, iki, üç ters ördüm. bir, iki düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Birinci sıramızı bu şekilde kurduk arkadaşlar. Burası modelimizin birinci sırası. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayım. İkinci sırada hiçbir işlem yok. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İkinci sırada bir, iki ters ördüm. bir, iki, üç düz ördüm. İkinci sıramızda ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Tekrar bir, iki ters ördüm. bir, iki, üç düz ördüm. Tekrar bir, iki ters ördüm. bir, iki, üç düz ördüm. Sıra sonuna kadar ikinci sıramızı da ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Düzümü düz, tersimi ters örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüyorum. İkinci sırada ilmekleri gördüğüm gibi ördüm arkadaşlar. iki düz, iki ters, üç düz. iki ters, üç düz. İkinci sıramız bu şekildeydi. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Burada modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Başa üç ters örmüştük. Ee, arkaya iki düz örmüştük. Şimdi bu iki düzü başa alacağız. Ters ilmeği arkaya alacağız. Yani nasıl olacak? Üçüncü sıradayım. Modelimizi kaydırıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki düz ördüm. Bakın iki düz ilmeği bu sefer başa aldım. Tersimi ters ördüm. Sırasına gelen ilmeğin bu şekilde iki düz ve üç ters örmüş oldum. Bakın şöyle göstereyim. bir, iki düz ördüm, üç ters ördüm. Şimdi bu işlemi tekrarlıyorum. Bakın sırasına gelen ilmeğimiz üç ters. Bu üç ters ilmeğin ikisini düz örüyorum. bir, iki düz ördüm. Modeli kaydırmış oldum. Şimdi burada bir ters, arkada iki düz ilmeğim var. Üçünü de ters örüyorum. bir, iki, üç ters ördüm. Şimdi tekrarlıyorum. bir, iki düz ördüm. bir, iki, üç ters ördüm ve bu sayede modeli kaydırmış olduk. Son kez yapıyoruz modelimizi. bir, iki düz ördüm. bir, iki, üç ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin üçüncü sırasında bu şekilde modelimizi kaydırdık arkadaşlar. Modelimizin dördüncü sırasında da hiçbir işlem yok. İşlem aynı. Düzümüzü düz, tersimizi ters örüyoruz dördüncü sırada. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelin dördüncü sırasında arka yüzünde bir, iki, üç düz örüyoruz. Yani düzümü düz ördüm. Sırasına gelen ilmeğim iki ters. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Sırasına gelen ilmeğim üç düz. Tekrar sırasına gelen ilmeğim iki ters. Tekrar sırasına gelen ilmeğim üç düz. Dördüncü sıramda da ilmekleri gördüğüm gibi sıra sonuna kadar tamamlıyorum ben. Düzümü düz, tersimi ters. Kenar ilmeğini de ters ördüm.
Şimdi modelin ön yüzüne geçiyorum. Ben sizlere modeli bir kez anlattım. Gördüğünüz gibi modelimiz belli değil arkadaşlar. Modelimiz birkaç model daha ilerledikten sonra kabartmalı bir model olarak ortaya çıkıyor. Şimdi şurada ilk başta birinci sıramız nasılsa ikinci modelimiz aynı. Modelimizi bir kez daha tekrarlıyorum. Modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Birinci sıramızın tekrarı. bir, iki, üç ters ördüm. bir, iki düz ördüm. Bakın ilk başta modelimizi bu şekilde kurmuştuk. Ve şimdi bunu tekrarlıyorum. bir, iki, üç ters ördüm. bir, iki düz ördüm. Tekrar bir, iki, üç ters ördüm. bir, iki düz ördüm. Sıra sonuna kadar modelimi bu şekilde tekrarladım arkadaşlar. Ve iki düz örerek tamamlıyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Birinci sıramızı bu şekilde kurmuştuk. Şurada ilk başta birinci sıramız üç ters iki düz idi. Şimdi modelin ikinci sırasındayım. Modeli bir kez daha tekrarlıyoruz. İkinci sırada arka yüzde ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. iki ters üç düz. Tekrar iki ters üç düz. İkinci sıramızda arka yüzde hiçbir değişiklik yok. İlmekleri yönlerine göre gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Düzümüzü düz, tersimizi ters. Tekrar son kez üç düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Arka yüzden modelimizi bir kez daha anlatmış olduk. Modelimizin ön yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada modelimizi kaydıracağız. Bakın üçüncü sırada model üç ters iki düz olarak gözüküyor. Şuradaki iki düzü başa alacağız arkadaşlar. Üçüncü sırada. Kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki düz ördüm üçüncü sırada. Sırasına gelen ilmeğin bir ters iki düz. Bunu üçünü birlikte ters örüyoruz. bir, iki, üç ters ördüm. Üçüncü sıramız bu şekilde. Ve tekrarlıyorum. bir, iki düz ördüm. bir, iki, üç ters ördüm. Tekrar bir, iki düz ördüm. bir, iki, üç ters ördüm. Tekrar bir, iki düz ördüm. Tekrar üç ters olarak üçüncü sıramızı da tamamlıyoruz. Burası da üçüncü sıramız. Şimdi modelin dördüncü sırasındayım. Arka yüzündeyim. İşlemi aynı. İlmekleri arka yüzde her zaman için gördüğümüz gibi örüyoruz. üç düz, yani düzümüzü düz, tersimizi ters örüyoruz bakın.
Tekrar bakın sırasına gelen ilmeğimiz üç düz. Düzümü düz örüyorum. Tersimi ters örüyorum. Bizleri buraya kadar izlediyseniz videomuza bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi ilmekleri dördüncü sırada göründüğü gibi yönlerine göre ördüm. İlmekleri düzünü düz, tersini ters ördüm dördüncü sırada. Ben şimdi sizlere bir modeli iki kez anlattım. Fakat gördüğünüz gibi modelim daha çok belli değil. Birkaç model daha ilerledikçe ortaya çıkıyor. Ben şöyle modelimi video öncesi küçük bir parça hazırladım. Bakın krem renkli bir iple gördüğünüz gibi modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Burası modelimizin arka yüzü. Burası modelimizin ön yüzü. Tabi dilediğiniz tarafı kullanabileceğiniz bir model. Ben en çok arka yüzünü çok beğeniyorum. Bebek hırkalarında, yetişkin örgülerinde, atkılarda, berelerde rahatlıkla kullan-, kullanılabilecek bir model. Bakın yakadan başlamalı bebek örgülerinde de bu şekilde durur. Bir de farklı bir renkle daha önceden ben hazırlamıştım arkadaşlar. Bakın bu da mavi. Mavi iple de şöyle erkek bebeklerine, erkek çocuklarına çok güzel olur. Alt kısmında da iki düz iki ters lastik var bakın. Modelimizin tersi düzü yok. Dilediğiniz tarafı kullanabileceğiniz bir model. Modelimizin ön yüzü burası. Kabartmalı bir model. Bere veyahut da e, atkı ördüğünüz zaman burasını kullanabilirsiniz. Kabartmalı bir model olduğu için. Modelimizin arka yüzü burası. Bana sorarsanız ben arka yüzünü daha çok sevdim. Bebek hırkalarında, yetişkin hırkalarında e, bu yüzü kullanabilirim arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Yakadan başlamalı bebek örgülerinde bu şekilde duracak. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.